Kaydı başlattım.
Ne söyleyeceğim?
Aleyna. <laughs> Var mı bir diyeceğin?
Silahlar konuşsun. Hadi. Kur olayı.
Oo. Helal. Tamam, kuruyorum. Benim silahım pek konuşmuyor gerçi de tık tık yapıveriyor Aleyna. Yani. M24 sonuçta. Tik ediyor. Bir bakıyorsun. Talobi Arabik oluyor. Ama Türk işsin. Hem de Lazsın. Hem de kızsın. Biraz insafa gelebilir. Hayır ya. Şunu gel bakayım. Mikte. İyi, 94'teymiş. Sesim geliyor mu kız?
Team match, let's go.
Oo, abi kral sahaya çıkıyor. Tabii ki de şeklimizi koyacağız. <laughs> Bu arada bu ikinci sezon seti ha. Krallara özel. Ne haber? Ne haber? <laughs>
İyiyim.
Hop. O
Ne
First point
ya
haber?
for the red team.
Ne haber?
ya pink var ya. Hayır ya. Abi bu kızı yenmek nasıl ya? İmkansız başarmak gibi bir şey ya. Hop. Lan ördek kafalı gel bura.
Enemy down.
Uy vurdu da.
Ördekler uçamaz. Öyle zıplama. Sen ördeksin, kendine gel. Hop. Arkandayım ki. Hop. Bak bakayım buradayım. Hop. Bir daha bak. Ya ördekler uçamaz. Zıplama kız.
Bir bakacağım şimdi. Dur dur.
Ya ördekler uçamaz.
Expired.
Ne ya?
Uçamaz.
Üf.
Reloading.
Pink var. Pink.
<laughs> Bu beni hiç alakadar etmiyor.
Allah kahretsin. İn aşağı. İn lan aşağı.
Sen beni havadayım diye beni kuş mu sandın ördek? Aha yedi vallahi. Ay!
Ay be. <laughs>
<laughs> Abi pink olması senin için büyük avantaj. Vallahi ördeksin, kanadından vururum. Nerede senin kanadın? Abi durmuyor ki yerinde.
Ay bu ne be?
Ha? Bak. Şimdi ördek haşlama geliyor. İyi izle.
İyi izle. Sen iyi izle.
Ay vuramadım. <laughs>
Oo yallah.
Şunun kanadından bir vurayım da. Ya ben de vurdum ama.
Ay yedim.
M24 nasıl 104 vuruyorsun ya?
Baba bir orada bir burada. Lan!
Oo.
Şimdi ördeğimizi pişirmek için doğramamız lazım.
Ama can Allah kahretsin.
Enemy down!
Bak.
Oha oha.
<laughs> Ördeği fırına vermek için önce doğramak lazım. Ay bir vursaydım keşke. Ay canım bir.
Yedi ördek.
Ay, hayır. Hayır hayır hayır, kaç kaç. Hop.
Gel lan buraya.
Ya öyle bir dünya yok. Senin karşında kral var.
Cover me!
Seni var ya bekle.
<laughs>
Expired!
Bekliyorum.
Nedir ya?
Bugün arkadaşlar, bugün yemekte fırında ördek yapacağız.
Ah.
Dead!
Aa, çabuk öldün ya.
Allah kahretsin.
<laughs> Gel bakayım nereden geliyorsun? Buradan gel. Ay canım bir.
Gel lan buraya.
Hop. Hayır kaç kaç.
Gelmen lazım. Ay bana ne? Gel buraya.
Hayır.
Sen de beni tavaladın.
Ama canım doldu ki. Canım doldu, şansına küs.
Oldu mu?
Reloading!
Evet. Ay.
O zaman tamam.
<laughs> Neredesin sen? Oradasın, gördüm.
Enemy down!
Çen AVM mi vuracaksın?
<laughs>
Çen AVM mi vuracaksın?
Cover me!
<laughs> Hadi be. Öyle bir seni vursana var ya, tam TikTok'luktu biliyorsun değil mi?
Onu vursaydım var ya.
Dead!
Böyle mi? <laughs>
Oo.
Gel bakayım bir de oradan. Gel gel. Gel de bir TikTok video atalım gel. Yukarıdan gel yukarıdan. Bak bir bak bir bak.
Ay.
Duyuyor musun beni?
Oy.
Şuradan zıpla da kafana bir vurayım.
Efendim.
Ya hain.
Hayır.
Ama sen hak ettin. Hayır kaç.
Topuğuna hayır.
Kaç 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 kaç.
Vursam ne olur ki? Ne olur ki bir tane.
Ama canım doldu ki. Canım doldu ki. Boşuna uğraşıyorsun. Ha? Şimdi ördeği fırına verme zamanı bende.
Kill!
Ha? <laughs>
Hayır ya.
Reloading!
Seni gidi ördekçik seni.
Yiyeceksin.
Oy, bu iyiydi.
Hoppa.
Bu iyiydi.
Bekle sen bekle.
Zıpla bakayım ördek, uçabiliyor musun?
Neredesin?
Zıpla bakayım. Teşekkürler. Bir daha zıpla. Olmadı. Bir daha zıpla. Teşekkürler.
Ben seni bir uçurayım mı?
Target down!
Uçar. Of ya.
<laughs> Gel bakayım şuradan bir. Şuradan bir gelişine vurmam yok mu seni? Yok, sağdan atlayacak.
Half of the match is over, and
Ama
Oy, tek yedin mi?
the blue team is in the
yemiştin. Yedin mi?
Yo.
lead.
No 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 no. Canım full.
Ama vurmuştum.
Aa, ben de vurdum bak. Gel buraya gel. Ördeğe fırına verme vakti bende.
Kill.
Oy.
Bir dakika be. Öf ya. O palayı var ya.
O pala değil. O ben Osmanlı torunuyum diyecektim.
Yallah. He.
Ay kaç. Aha.
Canın yok. Canın yok.
Ama krallar tek yemez. Bak bu işte önemli olan nedir biliyor musun? Bak. Ay söyleyemedim ya.
Krallar tek.
<laughs> Bak. Bu tür işlerde gusül abdesti önemli. Tek yemiyoruz.
Evet. Tek yemek önemli.
Abi ben mi?
Gusül önemli.
<laughs> Allah Allah.
Gusül önemli. Aldın mı?
Aldım. Hop ördeğim benim. Gel buraya bakayım sen.
Oo, sen de tek. Ya ama bak.
<laughs>
Patates edeceğim.
Patates mi edeceksin? Ördekli patates mi? Severiz. Aha.
Evet.
Cover me.
Ağzına sıç.
Ay!
Oo, gusül al, gusül hadi hadi.
Güzeldi. <laughs>
Kill.
İn aşağı. İn ya.
İndim. İndim.
<laughs>
Buyur buradayım. Aşağıdayım.
Yılan bekleme. Gusül al.
<laughs> Abi ya. Kız tek atmaya başladı ya. Bak vallahi billahi topuğuna bacana sıkarım senin. Aha.
Sana bir.
Ay vuramadım la.
Hey.
Ulan var ya. Biraz daha seri olsaydım. Neredesin bakayım sen? Ördekçik.
Ama bak canım yok.
Abi Beyblade gibi dönüyorsun ya. Öyle bir dönüyorsun ki dünyam döndü resmen.
Ördek hay.
Allah Allah. Dünya senin kadar hızlı dönmüyor kız.
Target down.
Ne ama yedin.
<laughs> Yo full canım.
Ne yapıyorsun?
Hadi bakayım. İyi, sen ne yapıyorsun? Ben ördek pişirmeye geliyorum, bak gel.
Kaç.
Nice shot!
<laughs> Oğlum, bak.
<laughs>
Reloading!
Ay.
Bak. Krallar tek,
Bu iyiydi. Ya ben de vurdum ama.
kraliçeler tek atarlar.
Ya.
Canım ya.
Ya hayır ya. <laughs> Ya bu nasıl bir pinktir arkadaş?
<laughs>
Oynayamıyorum ya. Kolum nerede benim ya?
Clear!
Şakaydı.
O ne?
O bir şakaydı gençler. <laughs> 1 Nisan şakası.
Oo.
Expired!
Hayır bak kutu yiyor.
<laughs> Ay doğmamışsın ya. Gerçi fark etmiyor.
The blue team is in the lead.
Tekrar lobi alalım seni.
<clears throat>
C E.
Lan dışarı.
Çıktım.
Lan.
Çıktım.
Target down!
Buyur, dışarıdayım.
Bak.
Cover me!
The blue team leads with 30 seconds left.
Ay canım bir.
O. Canın yok canın.
Killing spree for the blue team!
Ama biliyorsun ki krallar tek atar, krallar.
Nasıl?
Ay.
Lobi lobi lobi.
Neredesin kız?
Blue team victory!
Oo, eline sağlık.
<laughs>
<laughs> Güzel maçtı.
Senin de.
Like'ımızı da atalım. Aleyna.